Sabah saat 5 ve biz yolculuğumuza çıkmak üzere İstanbul Havalimanı'na gelmiş durumdayız. Şimdi dış hatlar terminaline gidip Letonya seyahatimizi başlatacağız. Dünyanın farklı coğrafyalarına pek çok seyahat yaptık ama Baltık ülkelerine ilk kez gidiyoruz. Bakalım bizi Letonya'da neler bekliyor. Letonya'da görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uçağımız Letonya'ya inmek üzere artık. Son bir dakika falan kaldı. Bizim için çok yorucu bir yolculuk olmadı. Rahattı. Türbülanssız bir şekilde, rahat bir şekilde Allah'ın izniyle geldik diye düşünüyorum. Şimdi havalimanına inelim. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Letonya Jurmala'dayız. Burası Letonya'nın tatil beldesi. Çok da güzel bir belde burası. Çok da ün salmış bir belde. Nerede ün salmış? Tabii ki Doğu Avrupa'da ve kuzeyde ün salmış bir beldeden bahsediyoruz. Buranın gerçekten çok güzel kumu var. Denizi çok temiz ama berraklık noktasında aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bu muhtemelen tabii deniz içerisindeki akıntılardan kaynaklanıyor. İklimi tabii buranın 3 ay gibi çok kısa bir sezonu var ama tatil sezonunun olduğu zamanlar burası tıklım tıklım doluyor. Hatta şöyle söyleyeyim size, Rusya'dan oldukça fazla insan buraya tatil için geliyor. Rus zenginlerinin çok ciddi bir şekilde tercih ettiği yerlerden bir tanesi ama tabii sezonun kısa oluşu nedeniyle çok da fazla yılın her döneminde turist çeken bir yer değil. Ama yazın dediğim gibi özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında burası gerçekten çok çok aşırı kalabalık olan bir yer burası. Kumu çok geniş. Öyle bir yerdeyiz ki arkadaşlar, şöyle düşünün, size burayı şöyle anlatayım. Yaklaşık 50 kilometrelik bir uzunluğu düşünün mesela buradaki sahili, şöyle arkamda kalıyor mesela bir kısmı. O 50 kilometrelik sahilin tamamı mavi bayraklı arkadaşlar. Tamamı mavi bayraklı, öyle bir sahilden bahsediyoruz. O kadar temiz, o kadar güzel bakmışlar ki gerçekten neredeyse hani birkaç tane böyle küçük yeri var ama onun dışında neredeyse sahilde insan yapımı hiçbir şey göremiyoruz. Sahilin etrafında oteller mümkün değil, göremiyorsunuz.
Etrafını bırakın, sahil şeridini bırakın. Yaklaşık 500 metreye kadar, hemen hemen 500 metreye kadar ev dahi doğru dürüst yok. Öyle bir yer burası. Tabii bu insanlar gerçekten koruyorlar arkadaşlar. Yani bu bir şehir efsanesi değil. Dünyanın farklı coğrafyalarına gittiğimizde biz bunu deneyimledik. Ülkelerini koruma noktasında hassas bir ülkeden bahsediyoruz. Letonya öyle bir ülke. Şimdi tabii bu sahilde bizim çay içeceğimiz, kahve içeceğimiz yerler var ama biraz bana uzak. Yani çok da aslında canım istedi, çay içmek istedi ama şu an onu yapamıyoruz. Dediğimiz gibi yani burada böyle adım başı yerler bulamıyorsunuz. Mevsim tabii şu an çok fazla insanların burada bulunmasına engel değil ama bilmiyorum, arkamda görebiliyor musunuz? İnsanlar yine de sabahın erken saatlerinde geliyorlar buraya. Yürüyüş yapıyorlar denizin kenarında. Yani denize ilgisiz değiller, onun tadını çıkarıyorlar. Özellikle bunu gözlemledik. Tabii biz turizm sezonunda burada olmadığımız için kalabalık hakkında bir şey diyemiyorum ama tabii gelmeden önce gittiğim ülkelerle ilgili bir araştırma yaptığımda buranın yazın çok çok ciddi bir kalabalık olduğu, hatta 50 bin nüfusunun 400 binlere kadar çıktı. Buradan bahsediyorum, yani bu yerden bahsediyorum. 50 bin nüfusunun 400 binlere kadar çıktığını biliyoruz. Şimdi burayı bir geçelim. Baltık Denizi'nin şu nefis görüntüsüyle sizi baş başa bırakalım. Şimdi rotamız Riga merkeze doğru gidiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Letonya'nın iç kesimlerine, köylerine gideceğiz, kasabalarına gideceğiz, diğer şehirlerine gideceğiz. Letonya'nın o ünlü meşhur evlerine doğru gideceğiz. Şarap evlerini ziyaret edeceğiz. Bakalım bizi Letonya'da neler bekliyor. Rotamız Letonya. Letonya'nın Jurmala şehrine geldik. Tabi burası Baltık Denizi'nin en popüler destinasyonlarından, bölgelerinden bir tanesi. Letonya'nın en varlıklı kesimi, daha doğrusu Rus zenginler hep buradan ev alıyorlar. Ev fiyatları burada çok çok uçuk arkadaşlar. Burası tabi Letonya'nın, hatta Estonya'yı da dahil edelim, Bodrum'u gibi düşünün. Bu arada bu abimiz bir şeyler yapıyor. Burada ne yapıyor abimiz? Emeğe saygı. Evet, gördüğünüz gibi Jurmala yazmış. Helal olsun, adam uğraşmış. Yapmış, ben seviyorum böyle işleri. Vallahi yaşlı da bir amca arkadaşlar. Uğraşmış şunu ortaya. Şurada bir kadın, evet bir kadın, deniz kızı. Gördüğünüz gibi şöyle deniz kızını yapmış. Çok güzel bir figür olmuş bence. Figür ne ya? <laughs> <laughs> Bir figür ne kardeşim? Çok güzel bir kumdan eser diyelim. Kreatif bir şey ortaya koymuş diyelim. Figür. Olmadı. Arkadaşlar şimdi tabii deniz çekilmiş biraz. Deniz hat çizgisi normalde şurası ama biz denizin olduğu yerde yürüyoruz. Şimdi size kumu gösterebilir miyim? O kumdaki kaliteyi görmenizi istiyorum ama yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir kum görmedim. Bir Antalya'da bir otelde görmüştüm. Onlar başka bir Kızıldeniz'den yanılmıyorsam getirmişlerdi. Çok güzel bir kumu vardı. Çok ince böyle çok. Bir de burada gördüm arkadaşlar. Ama dediğim gibi burası Rus zenginlerin hepsinin villalarının olduğu bir yer. O yüzden yapıyorlar böyle şeyler arkadaşlar. Yapmışlardır yani. Şimdi kumu şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar o kadar ince ki. Yani çok fevkalade ince bir kumu var. Tabii adamlar da bu güzel günün tadını çıkarıyorlar. Ne yapıyorlar? Yürüyorlar ama bu soğukta suya da giriyorlar arkadaşlar. Bir de böyle bir huyları var. Seviyorlar. Ama sağlıklı bir toplum. Sağlıklı yaşama çabalar var. Ben bu ülkede arkadaşlar sigara ile ilgili kuralların bu kadar katı işlendiği başka hiçbir ülke, dürüstçe söyleyeyim, görmedim. Yani parkta içemiyorsunuz. Açık havadan bahsediyorum. Kafelerin açık alanlarında içemiyorsunuz. Hiçbir kafede sigara, mesela şurada görüyorsunuz. Sigara içmek yasak arkadaşlar. Her yerde. Ne diyeyim, helal olsun. Şimdi buradan ayrılalım arkadaşlar yavaş yavaş. Evet. Şimdi Jurmala'nın Yoma Street yani Yoma Caddesi'ne gideceğiz. Yakın zaten. Özellikle hafta sonu ana baba günüymüş arkadaşlar. Tabii hafta içinin ben yani şurası zaten buradan belli kalabalık olmayacağı. Evet, güzel bir yine Leton evlerinden örnekler. Şimdi Yoma Street tabii alışveriş, kafe vesaire gibi bir yer düşünün. Ama fena bir yer olmayabilir. Dediğim gibi burası arkadaşlar Türkiye'nin Bodrum'u gibi düşünün burasını.
Aşırı pahalı bir yer. Gereksiz pahalı bir yer. Ama doğası fantastik derecede güzel. Evet, Yoma Street şuradan başlıyor arkadaşlar. Şu cadde kafelerin olduğu bir cadde. Kafe var. Yoma Street var. Famous diyorum. Ünlü oluşu var. Ne yok? Evet, doğru tahmin ettiniz. İnsan yok. Sadece hafta sonları var. Ben burada birine sordum. Ya dedim ki Letonya'da niye hep hani sokakta erkek göremiyorsunuz arkadaşlar? Hep orta yaş üzeri kadınlar böyle. Niye dedim böyle? <laughs> Dedi ki biz kocalarımızı çalıştırıyoruz dedi özetle. Bu ilginçti. Yani insanlar tabii çalışıyorlar. İşsizlik var burada, yok değil. Kadınların iş gücüne katılım oranı belli sektörlerde olsa da bazı sektörlerde de sıfır. Tabii ama erkekler yoğun olarak çalıştığı için siz de yolda erkek göremiyorsunuz. Genç kadın da çok yok. Onu da söyleyeyim. Yani orta yaş ve üzeri bayan çok fazla. Kadın demeyelim bu arada, bayan. Evet. Böyle kafeleri olan güzel bir yer. Ya işte bazen insanlar kendi ülkelerindeki belli bölgelere çok önem atfediyorlar. İşte evet, işte şurayı görmelisin diyorlar. Tamam hadi biz de heves ediyoruz, gidip görelim diyoruz. Gidiyoruz, görüyoruz. <clears throat> Ama bir şey göremiyoruz yani. İşte bu kültürel farklılık ya da o bölgeye atfedilen önemden kaynaklanıyor. Şimdi aynısını Estonya'da yaşadım. Orada da bana Aziz Nikolas Şapelini gör, Aziz Nikolas Şapelini gör. Ya dedim bu şapel neymiş? Gidip görelim. Yani gittim, bizim Anadolu'daki türbelerin işte daha büyüğü, daha hallicesi. Ama şimdi adamlar için orası özel. Yani Aziz Nikolas'ın Allah'la konuşup eğer benim gemimi, bir Baltık Denizi'nde bir gemide mahsur kalmış, batmaktan kurtarırsan senin için bir şapel yapacağım diye Allah'a verdiği bir söz var.
O sözü yerine getirmiş ve o şapeli yapmış. Adamlar buna önem atfediyor bir Hristiyan olarak. Normal. Yani saygı da duyuyorum, anlayışla da karşılıyorum ama bana <laughs> diyor ki şapeli görmelisin diyor. Gittim gördüm yani şimdi biz farklı bir inançtan olduğumuz için bizim için çok da fazla öyle aman aman bir anlamı olmayan bir yer. O kadar yolu da boşuna 20 kilometre 25 kilometre mi ne gittim? Yani boşu boşuna gittik. İşte Leton evlerinden kesitler arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Şu karşıdaki ev güzelmiş hakikaten. Tatlı bir ev. Evet. Evet. Güzel evler var. Gri çok kullanıyorlar burada. Gri beyaz. Ben de severim ayrıca. Koyu renkler. Böyle cırtlak renkler çok görmedim. İddialı renkler yok. Belki de bununla ilgili yasal bir sınırlamam var bilmiyorum. Ama ya arkadaşlar estetik anlayışları var adamların. Yaptıkları şeyin üzerine maliyeti dışındaki faktörleri de üstüne koyup düşünmeyi biliyorlar. Yani burası Letonya ya, yani 2 milyonluk 15-20 senedir bağımsızlığını kazanmış bir ülkeden bahsediyoruz. Ama işte o Rus etkisi. Yani o bu sanat, estetik, şu bu benzeri konulardaki becerileri ve zevkleri tabii ki Rus etkisi. Putin yani haklı olup olmadığı apayrı bir konu dediğim gibi yani ben politikaya girmek istemiyorum. Putin'i sevmeyebilirler ama Rus kültürüne entegre olmuş ülkeler bunlar. Kim ne derse desin arkadaşlar. Belki Finlandiya biraz, Estonya biraz ayrı düşünülebilir bir kısmı. Ama genel olarak Rus kültürünün etkisindeki ülkeler arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ana hatlarıyla gördük. Şimdi ufak ufak aracımıza doğru gidelim. Şimdi otelimizden ayrılıyoruz. Yavaş yavaş güzel bir otel. Yavaş yavaş aracımıza doğru ilerliyoruz. Tabii valizleri yerleştirdik. Sabahın erken saatleri. Evet arkadaşlar, şimdi Letonya'yı gezmeye devam ediyoruz. Bu da arkadaşlar aracımız bu arada. Şu aracı kiraladık.
Uygun bir fiyattı kirası. Ne kadar diyeyim? Yani bir haftalığı 5000 liraya falan geldi. Evet. Hatta daha düşük, 4400 gibi düşünün. Golf yeni 2019 veya 18 olması lazım. Güzel bir araç. Şimdi bu güzel otelden ayrılıp Riga merkeze doğru gidiyoruz arkadaşlar. Artık Riga kent merkezine doğru yavaş yavaş giriş yaptık. Letonya'nın başkenti Riga'nın merkezine doğru gidiyoruz şu an. Yaklaşık 2-3 kilometre var. Belki biraz daha fazla, 4 falan. Şimdi Riga'yı şöyle hep beraber bir gezelim bakalım. Tabii burada çok yoğun bir bisiklet kültürü var. Gördüğünüz gibi Letonyalı bir aile. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, Letonyalı bir aile. Çok yoğun bir bisiklet kültürü var burada arkadaşlar. Bisiklet çok yaygın bir şekilde kullanıyorlar. Ya tabii bu da sağlıklı. Zaten doğal ürün yeme noktasında da şanslı olduğu alanlar var, şanssız olduğu alanlar var bu ülkenin. Deniz ürünleri noktasında çok şanslılar ve çok sık tüketiyorlar. Bu da tabii kendileri için bir avantaj. Ama mevsimin genel olarak yağışlı ve yağmurlu oluşundan dolayı sebze meyve konusunda bizim kadar tabii ki şanslı değiller. Türkiye bu anlamda yani herhalde Yüce Allah'ın böyle bir Lütuf ettiği bir ülke olarak duruyor. Bu anlamda kıymetini bilmek lazım. Ama bunlar ne yapmışlar? Bunlar da var olanı geliştirmişler arkadaşlar. Bunu gördüm. Bunlar da kendilerine göre mesela burada çok orman var. Kuzey ormanları var. Letonya'da, Baltık'a yakın yerlerde, Baltık Denizi'ne yakın yerlerde özellikle. Mesela mobilya, kereste buralarda oldukça gelişmiş. Ben bir daha üzerinde duruyorum. Mimariyi korumuşlar arkadaşlar. Mimarileri gerçekten güzel yani. İşte bu da bir ülkeyi, daha doğrusu bir şehri güzelleştiren şeylerin en başında bence düzgün bir yerleşim planı geliyor. Letonya'da da bunu görmek fazlasıyla mümkün. Çok düzgün ve güzel bir yerleşim planı var. İlginç bir bina var diyecektim de araç kapattı. Çok canlı renkler kullanmıyorlar binalarında. Onu görüyoruz. Tabii yani kuzeyin soğuk bir ülkesi. Dolayısıyla daha donuk ve mat renkler kullanmayı tercih ediyorlar. Ama yıkık, dökük bina yok. Bakın bu çok eski bir bina belli. Ona rağmen restore etmişler. Yani böyle bir güzelliği var Letonya'nın. Beni şaşırttı. Tabii izlenimlerimi sona saklayacaktım. En sonunda söyleyeceğim normalde ama genel olarak bunu yaparım ama Letonya gerçekten güzel bir ülke arkadaşlar. Bakın gelişmiş farklı bir şey, güzel farklı bir şey. Geri kalmış bir ülke değil, onu söyleyeyim. Ama tabii böyle ekonomik anlamda ciddi ivme kazanmış, fantastik derecede çağ atlamış bir ülke değil ama şey de değil yani böyle çok halkı da çok kötü koşullar altında yaşamıyor. Genel olarak düzgün hayatlar olduğu belli. Şaşırttığı şey, şimdi Letonya'yı araştırdığım zaman dediğim gibi hep şey diye düşünürdüm Letonya'yı. Yani öyle alaladele bir ülke diye düşünürdüm ama değil arkadaşlar. Yani çok huzurlu bir yer bir kere. Yani ben hissettiğim en belirgin duygu Letonya'da şu ana kadar gittiğim ülkeler içerisinde huzur oldu.
Sakin, huzurlu ama böyle şey yeri de değil. Yani amiyane tabiriyle emekli yeri derler ya, öyle bir yerde değil. O dengeyi nasıl olduysa tutturmayı başarmış bir ülke. Hem şehrin, ülkenin bir ritmi, enerjisi var. Hem de bir sakinliği var. İkisini bir arada sağlayabilmiş bir ülke. Ne diyeyim, helal olsun adamlara. Yeşil alan tabii ve park Letonya'nın en belirgin özelliği tabii. Yeşil alanlar ve parklar. Bakın şurada bir kruz gemisi var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? İşte güzel Letonya ve güzel Riga. Şurada kruz gemisi var. Evet tabii ki bisiklet çok yaygın. Evet arkadaşlar. Şimdi bir Riga'daki otelimize bir yerleşelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.